Tonguç Akademi'den hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle neredeyiz? 600 yıl boyunca farklı dinleri, farklı dilleri, farklılıkları bir arada barış içinde yaşatan o muazzam Osmanlı mekanizması, yani Osmanlı hukuk sistemindeyiz. Burayı görmeye çalışacağız. Konumuz Osmanlı hukuk sistemi. Osmanlı'yı sadece savaşan bir devlet olarak düşünmeyin. Osmanlı aynı zamanda bir kanun devletidir. Kanuni Sultan Süleyman'a Batı dünyasının muhteşem, bizim ise kanun dememizin sebebi de budur. İşte bugün bu adaletin terazisi nasıl kuruldu ona bakacağız. Hadi bakalım bu güzel dersimiz senin için başlasın. Şimdi bu dersin sonunda şu bağlantıyı kurmamızı özellikle istiyorum sizden. Ordu fetheder, toprak sistemi besler, hukuk sistemi ise ne yapar? Denetler. İşte biz Osmanlı Beyliği'nin nasıl bir çadır devletinden bürokratik bir imparatorluğa dönüştüğünü, hukuk sisteminin hani bu süreçte nasıl görev aldığını görmeye, analiz etmeye çalışacağız. Temel kazanımlarımız da bunun üzerine şekillenecek. Tabii bunları ele alırken de işte adalet, hukuk, şer'i, örfi hukuk, mahkeme, kanun gibi temel kavramları ve ifadeleri görmeye, ele almaya çalışacağız. Hani Osmanlı'nın bu kuruluş coğrafyasını, Osman Gazi ve genişleme siyasetini bildiğinizi özellikle varsayan bu temel kabulde ayrıca o ilim irfan geleneğinden gelen yapılanmanın Osmanlı'yı nasıl etkilediğini de görmeye, göstermeye çalışacağız. Hadi bakalım değerli kardeşlerim, ne yapalım? Osmanlı hukuk sisteminin temellerini açalım. Şimdi bir defa sistemin ikili yapısı var burada. Yani Osmanlı'ya baktığımız zaman iki farklı sistemden oluştuğunu görebiliriz. Yani Osmanlı hukuku tek bir kaynaktan beslenmiyor. Beylikten devlete geçerken iki farklı nehir birleşip ne yapacaktır? Koca bir hukuk denizi burada oluşturacaktır. Tabii bunu oluştururken bir, neyden istifade eder? İslam dininin esaslarını barındıran şer'i hukuktan, ikinci olarak da Türk töresi ve geleneklerinden şekillenen örfi hukuktan. İşte bu ikili yapı Osmanlı'nın hem Müslüman bir devlet olmasını hem de pratik çözümler üreten bir Türk devleti olmasını sağlamıştır diyebiliriz. Tamam mı? Unutmayın. Peki bu iki hukuk sistemi dediğimiz şer'i ve örfi hukuk ayrımını ifade etmek gerekirse. Şimdi şer'i hukuk kurallarını doğrudan dini esaslardan alan, yani işte Kur'an'dan, hadisten alan ve aile, miras, ticaret gibi konuları düzenleyen nitelikleri barındırıyor. Ki temel hukuk budur ve değiştirilemez. Mahkemelerde bu hukuku uygulayan kişi de bizim için kimdir? Kadılardır. Peki örfi hukuka gelecek olursak, Orta Asya'dan, Türkistan'dan getirdiğimiz o töre, gelenek ve padişah emirleri burayı oluşturuyor. Tabii altın kural ne burada? Hani örfi hukuk asla şer'i hukuka ters düşmüyor. Eğer çelişki olursa hangisi üstün? Üstün olan şer'i hukuk. Hani aynı zamanda şunu da ifade etmek gerekir ki değerli kardeşlerim, bizim için örfi hukukta, bak örfi hukukta bir takım kaynaklarımız var. Nedir kaynaklarımız? İşte padişah fermanlarımızdır.
Ya da kanunnamelerimizdir. İşte oradaki beratlardır, emirlerdir. Bunlar kaynaklarımızı bizim için oluşturuyor, tamam mı? İşin baştaki görevlerine bakacak olursak, şimdi hukuk sistemi içerisinde yargı teşkilatının başında kim var? Kazaskerler var. Ki kazasker bugünün Adalet Bakanı gibidir. Divan-ı Hümayun üyesidir ve kadıların da atamasını bu minvalde gerçekleştiren isimlerden biridir. Tabii fethedilen bir yere ilk olarak kadı ve subaşı biliyorsunuz ki atanıyor. Subaşı nedir bizim için? Hani oranın güvenliğiyle ilgilidir. Bu da şunu bize gösterir. Artık burada ne var? Hukuk var, adalet var, devlet var dersin. Tamam. Bu atamaların da temel amacı bizim için budur. Peki Milli Eğitim kitabımızda bir isme pencere açılmış. Dursun Fakih. Kimdir bu? Osmanlı kuruluşunda önemli rol oynayan isimlerden biridir. Ki hatırlarsan kuruluşta bağımsızlık nasıl ilan ediliyordu? İşte para bastırarak ve hutbe okutarak. İşte o ilk bağımsızlık hutbesini Karacahisar'da okuyan isim bizim için kimdir? Dursun Fakih'tir. Dursun Fakih, Şeyh Edebali'nin damadı ve Osman Gazi'nin bacanağıdır aynı zamanda. İslam hukuku alimidir. Ki İslam hukuku dediğimiz bizim için nedir? Fıkıh, değil mi? Osmanlı'nın ilk hakimi aynı zamanda devletin manevi kurucularından biri de diyebiliriz onun adına. Tamam. Çok mühim bir isim Dursun Fakih. Peki kadıların yetkilerine gelelim hukuk sistemi içerisinde. Şimdi arkadaşlar kadıyı günümüzdeki hakim ile karıştırmayın. Osmanlı'da kadı bugünkü 3-4 farklı memurun işini tek başına yapan daha farklı bir yapılanma içerisinde barındırıyor. Mesela yargılama görevleri var. Davalara bakıyor, karar veriyor. Kararında bağımsız, padişah bile mahkeme işlerine müdahale edemiyor. İşin mali boyutu da var. Yani bölgenin vergilerini topluyor, esnaf denetliyor burada, fiyatları kontrol ediyor. Yani bir narh sistemi olarak bildiğimiz o lonca içerisindeki sistemi de uygulayan kişilerden biri. İdari görevleri var. İşte bulunduğu kazanın yani o ilçenin yöneticisidir. Yani bugünkü kaymakam veya belediye başkanı gibi hareket ediyor değil mi? Bir de nahiye yönetimi var burada. Yani kendisine bağlı küçük yerlere naip yani vekil göndererek hani oraları da yönetip oradaki düzeni de kontrol ediyor. Demek hani günümüz belediye başkanından çok daha geniş yetkileri içerisinde veya günümüz hakiminden çok daha geniş yetkileri var diyebiliriz. Peki biraz daha kadıyı açalım burada. Şimdi kadının dört şapkası olarak bilinen dörttü burası bizim için. Şimdi mülki ve beledi, yani şehrin çöplerinin toplanmasından yolların yapımına kadar sorumlu.
Yönetici sınıfının yani oradaki askeri sınıfın da bir üyesi. İşin mali askeri boyutuna baktığımız zaman vergiden muaf, sefer zamanı ordunun ihtiyaçlarının karşılanmasını organize ediyor. İşin adli ve şer'i kısmına baktığımız zaman ilmiye sınıfında, yani medrese kökenli, halkın sözcüsü, haksızlığa uğrayan devleti değil, ne yapıyor? Kadıya gidiyor. Bir de gayrimüslim hakları konusuna baktığımız zaman sadece Müslümanların değil, bölgedeki Hristiyan ve Yahudilerin de haklarını gözetiyor. Yani her kesme eşit diyebiliriz. Tamam mı? Unutmayalım. Peki Osmanlı hukuk sentezine gelelim. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu fethettiği yerlerdeki mevcut hani hukuk düzeni tamamen yok etmemiş, koyduğu kurallara kanun adını vererek ve bu kanunları da şeriatla beraber yürüterek bir sistem entegre etmiştir. Osmanlı'da biliyorsun bir millet sistemi vardı. Yani Osmanlı'da hukuk kişiseldi. Yani bir Müslüman şeriata göre yargılanırken bir Hristiyan kendi din kurallarına göre, oradaki aile hukuku vesaire gibi konulara göre yargılanabiliyordu. İşte bu esneklik imparatorluğun çok kültürlü yapısını ayakta tutan şeydi. Osmanlı'daki millet sistemi de zaten neye tabiydi? Dini aidiyete. Tamam mı? Yani günümüzdeki ırk veya uluslara yönelik olarak değildi. Bu yüzden her millet, her hani böyle gayrimüslim topluluk kendi sistemi içerisinde burada tartılmaktaydı. Unutma. Peki şer'i hukuk sisteminin detaylarına gelelim. Şimdi şer'i hukukun kaynakları bellidir. Kur'an'dır, sünnettir, İşte alimlerin görüş birliğidir yani icmadır ve kıyastır. Peki hiyerarşiye bakacak olursak. Şimdi sistemin en tepesinde bizim için kim var? Burada Şeyhülislam var değil mi? En tepedeki isimdir. Fetva verir. Kanunların dine uygun olup olmadığını denetler. Sonra kazasker var. Kadıların ve müderrislerin atamasını yapan, askeri davalara bakan kişidir bu bizim için. Bir de kadılar var burada. Uygulayıcılar bunlar. Hani kadılar devletin hani direkt maaşlı bir personelinden ziyade davalardan alınan harçlarla, yani resmi mahkeme olarak ifade ettiğimiz harçlarla geçimini sağlayan kısımdır. Bu da onların hazineye yük olmasını engelleyen unsurlardan biridir. Burada önemli bir bilgimiz var. İstanbul Kadısı'nın yani taht kadısının en yüksek rütbeli yargıç olduğunu, bu yüzden ona İstanbul'un efendisi adına verdiğimizi bileceksin. Mesela kadının kararını beğenmezse burada ne oluyor? Hani temyiz hakkınız var. Divan-ı Humayun yani padişahın da içinde bulunmuş olduğu en büyük divana siz başvurabiliyorsunuz. Tamam mı? Unutmayın. Peki örfi hukuk ve kanunnamelere gelelim. Şimdi örfi hukuk yani İslamiyet öncesi Türk töresinin İslam'a uyarlanmış halidir. Yasama yetkisi kimindir? Yasama yetkisi burada padişahındır. Mesela tarihsel gelişime baktığımız zaman Osman Gazi döneminde hani ne oluyor? Bağımsızlık sonrası ilk kanunlar hani sözlü ve pratik olarak ortaya çıkarılıyor.
Daha sonra Fatih Sultan Mehmet dönemine baktığımız zaman işte Kanunname-i Ali Osman'ın oluşturulduğunu görebiliyoruz. İşte kardeş katli meselesi gibi devletin bekası için en köklü ve yazılı kanunnameler bu dönemde ortaya çıkacaktır. Yani devlet teşkilatının kurumsallaşması aşamasıdır. Kanuni Sultan Süleyman'a gelecek olursak Osmanlı hukukunun zirvesidir. O kadar detaylı ve kapsamlı kanunlar yapacaktır ki işte kendine, daha doğrusu kendisine Kanuni isimli bir mahlasta verilecek. Tamam mı? Sonraki padişahlarda yine Osmanlı'da adalet her zaman hukukun temel prensibi olarak görülmüştür. Unutmayalım. Peki yargılama prensiplerine bakacak olursak, şimdi Osmanlı mahkemelerinin temel prensipleri arasında bir defa tek hakim uygulaması vardır. Yani mahkemede jüri veya heyet yoktur. Kadı tek başına karar verir. Bu davaların hızlı sonuçlanmasını da sağlar. Yine maşveret adını vermiş olduğumuz danışma nitelikleri ön planda. Kadı burada karmaşık davalarda bölgenin ileri gelenlerine veya müftüye danışabiliyor. Haliyle bir danışma, tamam mı? Maşveret dediğimiz bizim için bir danışma meclisidir. Bu uygulamamız var. Yine mahkemeler gizli yapılmıyor. Halka açık, şeffaflık esastır. Gizli yargılama şaibelik kabul edildiğinden ötürü böyle bu şekilde bir davranış söz konusu. Buna mükabili bizim için artık tarafsızlık da söz konusu. Yani kadı akrabasının davasına bakamıyor, taraf tutamıyor. Bu yüzden buradaki şeffaflık da tarafsızlık da oldukça mühimdir diyebiliriz. Evet, Osmanlı hukuk sisteminin temelleriyle, esaslarıyla ilgili bunu söyleyelim. Tabii lütfen unutmayın, Osmanlı hukuk sisteminin temellerinin, hatta Osmanlı adalet, hakkaniyet çemberinin adalete dayandığını, hukuk sisteminde şer'i hukukun her daim örfi hukuka nazaran daha ön planda olduğunu, bunun İslami temellere, bunun da Türk gelenek, görenek ve padişah emirlerine ait olduğunu unutmayacaksın. Evet, çok uzun bir dersimiz değildi. Kısaca şöyle hukuktan bahsettik. Esasen okulda biliyorsunuz hani toprak sistemi, hukuk sistemi, bunların ordu sistemi hepsi tek bir konu içerisinde verilmişti. Ben biraz daha şöyle ayrıntılandırayım diye bunları ayrı bölüme yaymaya çalıştım. Ama senin için de bir sorun var. Osmanlı Yüksek Mahkeme olarak görev yapan oluşum hangisi? Sanki derste bundan bir bahsetmiştik. Hadi bakalım bunu bul, yorum kısmına da mutlaka yaz. Buradan da bol bol notlarını oluşturur. Yazılıya gitmeden evvel de kendimizi en iyi şekilde hazırlamış olalım. Hadi bakalım gelecek derslerde tekrar görüşmek dileğiyle sana ve ailene saygı ve selamlarla. Hoşça kal.